pareil il est devant moi. Non skin pas şey var Varmış. Üstüne şey, patlayacak. Ne <laughs> oldu? <laughs> <laughs> Yanlış da atayım burada.

presente Gel Kaç oğlum kaç kaç. Kaç bak kaç. kaç. <gülme> ne yaptın ya? Koyayım seni. 4 <gülme> <bir problem> <gülme> <onun, kanalım. gülme gülme> diğer tarafta var. Ben birini yazdım yanlışlıkla. Ya Met el... O ne lan öldü? Kafana apa düştü. Ya şaka <laughs>